Dün babanla konuştum. Hikayeni anlattı, hiç fena olmamış.
Savaş inanmadı ama.
Zamanla inanacaktır.
Benden çok uzak duruyor.
Öyleyse sen ona yaklaş Melisa. Savaş'ın sana ihtiyacı var. Öyle olmasaydı seni geri getirtmezdim.
Ben de onu geri istiyorum.
Öyleyse onu tekrar kazan.
Peki. Deneyeceğim.
Melisa, Haluk senden uzak duracak, endişelenme.
Biliyorum.
Bu da üçlük.
Ben gideyim abi artık.
Pes mi ediyorsun?
Evet.
Sen kolay kolay pes etmezsin.
Ne haber Mert?
İyilik senden.
İyi. Ne haber Savaş?
Benimle de oynasana. Eski günlerdeki gibi. Hem bak istiyorsan ortaya iddia falan da koyabiliriz.
Eski günlerdeki gibi.
Ben gideyim abi ya.
Ya neden? Daha çok erken. Hem bak kız sana meydan okuyor.
Gerçekten gideyim.
Kaçıyorsun yani. Ya Savaş merak etme yemem ben seni. Hem sen oynamazsan Mert ikiye bir kalır.
Hadi oğlum on dakika.
Tamam. On dakika ama sadece.
Ben Mert'le olayım, siz de Tuğçe'yle olun ha.
Tamam.
Kimseler anlamaz, bir tek ben ağlarım. Kimseyi bağlamaz bu yükü ben taşırım.
Demek ki neymiş? Basketbol oynarken de dertleşilebiliyormuş.
Sanma tek gün bile vicdanım sızlamaz. Olan olmuş bir kere, bu kadar silip baştan yazılmaz. Ne ileriye ne de geriye yolum yok. Ne bir çıkışım ne de bir kaçışım yok. Ya beni de al ya da şuraya terk et. Allah aşkına beni azar et. Ne ileriye ne de geriye yolum yok.
Atmayacak mısın?
Ne bir çıkışım ne de bir kaçışım yok. Ya beni de al ya da şuraya terk et. Allah aşkına beni azar et.
Melisa? İyi misin?
Ya çok acıyor.
İyi misin?
Ya Savaş, kalkmam için yardım eder misin?
Ederim ederim.
Sağ ol.
Ver.
İyi misin?
İyiyim.
Ee, Mert. Gel biz devam edelim.
Aa, Savaş ya ben unuttum.
Daha iyiysen ben gideyim artık.
Çok canım yanıyor. Biraz daha kalsan.
Ne yapabilirim ki ben?
Hiç özlemedin mi beni?
Seni özlemediğim tek bir gün bile yoktu.
Niye böyleyiz o zaman? Sanki bir yıl ortadan kaybolmuşum gibi değil de geçmişinde hiç olmamışım gibi bakıyorsun bana.
Sen bir senedir yoktun kızım. Yoktun.
Anlattıklarıma inanmadın.
Evet, inanmadım.
Ya sana anlatamayacağım gibi bir şeyse?
Sen bana bir kere yalan söyledin. Belki de birçok defa.
Ya senden uzaklaşmamın başka bir sebebi varsa? Ya bunlar hiç mi takılmıyor kafana?
Ben bunların hepsini yeterince düşündüm. Artık düşünmek istemiyorum. Alo.
Alo Savaş. Ya şey diyecektim ben, Selin biraz kötü de... Geceki film yalan oldu.
İyi mi Selin?
Yani şimdi biraz daha iyi tabii.
Tamam. Ee, şey ben de geleceğim birazdan.
Siz hala Mert'le misiniz, yalnız mısınız?
E, evet.
Tamam. Sabah görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
Nazlı mıydı?
Nazlı'ydı.
Nazlı ile aranızda bir şey mi var Savaş?
Yok.
Emin misin?
Arkadaşız sadece. Aynı evde yaşıyoruz. Ki olsa bile seni ilgilendirmez.
Savaş. Sen bana hala kıyamıyorsun.
Gözyaşım içine Kim bilebilir sendeki sırları? Bir güneşe baksa. Bir yanına.